Selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın. Köpekler neyden huylandı? Tut oğlum, tut. Şuradan çekeyim arkadaşlar. Aha. Bakın arkadaşlar, ağacın etrafında dört dönüyorlar. Ağacı aslanım benim. Ağacın kabuğunu şey yapıyor. Yoldan geçerken hemen koku aldı. Erkeği görüyor musunuz? Erkeği. Ey maşallah maşallah. Tut. Tut oğlum. Erkeği görüyor musunuz? Hey aslanım benim. Koçumun aslanı. Yamaca doğru indiler arkadaşlar. Ağaca savaş açtılar resmen. Bakın. Erkeğin ne kadar cesareti o. Ağacı yıkacak. Ağacı şu an kemiriyor. Tut. Ah. Bakın aşağı iniyor şu an. Şuradan çekeyim arkadaşlar. Hayvanlar neyden şüphelendiyse bakın. Ey maşallah aslanım benim. Pehlivan ya, pehlivan. Tut. Ah. Bakın nasıl yatıyor. Şüphelendiler buradan. Şimdi buraya hep gelirler artık. Tut. Ah. Tut oğlum. Erkeği görüyor musunuz arkadaşlar? Canavar gibi. Çok cesaret var maşallah.
Bakın bekliyorlar ağacın başında. Neyden şüphelendilerse. Bakın arkadaşlar. Nasıl şöyle kemiriyor. Buna kedi diyen arkadaşlar iyi izleyin. Baba Yiğit'i iyi seyredin. Görüyorsunuz arkadaşlar, bakın bakın. Ağacı resmen yiyor resmen. İçindekini bakın. İçinde acaba ne var? Sincap mı var? Sincaptan olabilir. Şüphelenmiştir. Aslanım benim. Baba yiğit ya. Koçumun aslanı. Yiğitler. Ay. Ay. Biz bunları boşuna çıkartmıyoruz arkadaşlar. Bakın. Yani anında bir şey çıkabilir. En ufak bir şey bile olsa hareketleniyorlar. Bakın. Ben bunu var ya bir sene sonra bu var ya aslan gibi olacak aslan. Kükreyecek. Hey maşallah aslanıma benim. Ben seni zapt edemem de. Şuna bak. Kemiriyor resmen. Kemiriyor. Savaşıyor şu an ağaçla. Hadi oğlum benim. Ağacı resmen böyle bakın. Yani düşünün karşısına bir şey çıksa bunlar kim bilir ne yapacak. Ah, ah. Tut oğlum. Tut.
Araziyi gezerken bakın neyle karşılaştık. Tut oğlum, ne var orada? Ne var orada? Pusuya yattılar arkadaşlar, bakın. Evet arkadaşlar, köpeklerimi getireyim. Size dediğim gibi yani ağaçlık bölge olduğu için yani 2 metre yanındakini göremezsin bile. Ancak köpekler hissediyor onu. Karanlık çökmeye başladı. Şöyle göstereyim. Yani üstümüze de hiçbir şey yok. Dümdüz geliyoruz biz buralara. Bakın şimdi o ağaca çıkmaya başladı. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bol bol videomuz gelecek. Kendinize çok iyi bakın.